Kızıl Elma Teknik'ten aldığımız YIHUA sekiz yüz yetmiş sekiz D sıcak hava tabancası ve havya setinin kutu açılımı. Paketlemeleri gayet güzel, başarılı. Kızıl Elma Teknik'e teşekkür ederim ilgilerinden dolayı. Yakın zamanda da inceleme videosu, yani bir test videosu çeker, birlikte tekrardan paylaşırız. Ama internet araştırmalarıma göre başarılı bir cihaz. E, profesyonel olmasa da yarı profesyonel bir cihaz sayılabilir.